Merhaba, ben Ali Kasaplargil ve bugün sizinle emlak yatırımlarında ortak girişimlerin avantajlarını ve risklerini konuşacağım. Eğer emlak yatırımlarına ilgi duyuyorsanız ve daha fazlasını öğrenmek istiyorsanız bu videoyu kaçırmayın. Ortak girişim nedir? Ortak girişimler iki veya daha fazla kişinin belirli bir proje veya iş için kaynaklarını birleştirdiği iş düzenlemeleridir. Bu tür anlaşma genellikle belirli bir süre için geçerli olup proje tamamlandığında veya belirlenen bir süre sonunda sona erer. Ortak girişimlerin avantajları. Daha sonra paylaşacağım risklere rağmen ortak girişimlerin bir dizi avantajları vardır. Bunlar genellikle maliyetleri paylaşmayı, daha büyük projelere erişimi, risklerin dağıtılmasını ve daha fazla bilgi ve uzmanlık erişimini içerir. Tüm bu avantajlara rağmen ortak girişimler de belirli riskler taşır. Ortaklığın başarısı ortakların işbirliği yapabilme ve anlaşabilmelerine bağlıdır. Ayrıca eğer işler ters giderse tüm ortaklar potansiyel olarak zarar görebilir. Son olarak bir ortak girişimin başarısında önemli olan birkaç faktör vardır. Bunlar arasında net bir anlaşma, açık ve düzenli iletişim, uyumlu iş hedefleri ve eşit katkı bulunmaktadır. Ortak girişimler emlak yatırımlarında önemli bir araç olabilir. Ancak doğru şekilde yönetilmesi gerekir. Umarım bu video bir ortak girişime girmeden önce dikkate almanız gereken bazı noktaları belirtmiştir. Daha fazla bilgi için yorumlar bölümünde bana ulaşabilir veya diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Unutmayın, bilgili bir yatırımcı başarılı bir yatırımcıdır. Biriniz bin olsun.